Kayak merkezleri kara hasret kaldı. Palandökense suni karlamayla sezona çoktan başladı. Merkezdeki oteller yarı yıl tatiline de hazır. Doluluk oranı daha şimdiden %80'lerde.
Evet, şu anda sömestr yoğunluğumuz %80 yoğunluğumuz var. Suni karlanmamız devam ediyor. Pistlerimiz açık. Yaklaşık 1 metre kar var pistlerimizde.
80 kilometrelik pistin yaklaşık 50 kilometrelik kayılabilir pistlerimiz hazır. Sabah 8, akşam 8, 12 saat non-stop kayak devam, profesyonel aydınlatılmış ışıklarla.
Kış turizminin önemli merkezlerinden Palandöken, depolanan kar ve suni karlama yöntemiyle kayakseverleri ağırlıyor. Ulaşım kolaylığıyla cazibe merkezi olan kayak merkezi, teknik altyapısı, 5 yıldızlı otelleri, uluslararası standartlarda uzun pistleri, kar kalitesi ve eşsiz doğasıyla da öne çıkıyor.
Hem en erken açılan kayak tesisi hem de en geç kapanan kayak tesisi. Türkiye'de diğer kayak pistlerimize baktığımız zaman birçok rezervasyonların iptal edildiği, çok kaliteli bir ortamda kayak yapılamadığından dolayı birçok insanların iptal edip yönünü Palandöken'e çevirdiğini görüyoruz.
Palandöken'i bu yıl daha öne çıkaransa 1 metreyi aşkın sıkıştırılmış kar olması. Diğer kayak merkezlerinin sezonu bile açamadığı bu dönemde Palandöken kayakseverlerin ilgisini çekiyor.
Tabii bizim için bir avantaj oldu diğer yerlerin açılmaması. Ama tabii ki istiyoruz ki, gönül istiyor ki ülkemize kar yağsın.
Şu anda Türkiye'de yağış probleminden dolayı birçok kayak merkezi kapalı. İnşallah onlar da kısa zamanda açılırlar. Kar da yağar. Ama Palandöken'de biz yaklaşık bir aydır gelen kayaksever misafirlerimize kayağı doyurduk.
Palandöken'de şimdilerde yarı yıl tatili heyecanı var. Dağdaki otellerde doluluk oranı %80'lere ulaştı.
Bu bir hafta içerisinde şehrimize yağan kardan dolayı, kar seviyemizin de çok ciddi ve kaliteli bir seviyeye ulaşmasından dolayı şu son bir haftadır çok ciddi bir anlamda sömestrle alakalı rezervasyonlar alınıyor.
Kayak, snowboard, kızak, buz duvarı, dev salıncak, zipline, insan sapanı ve gece kayağı yapma imkanı sunulan merkez, yarı yıl tatilinde misafirlerini eğlenceli aktivitelerle ağırlayacak.